Hele C H P'nin bir genel başkan yardımcısı var. Benim memurum da eskiden, kısa bir süreli. Bu bakanlıkta bir tek AK Partili varsa benim deyip yalvaran bir zavallı. Şimdi partinin adını bile doğru söylemiyor. Korkusundan başkonsolos ben değildim diyen bir korkak bu. Beni zayıf düşürmek için böyle alçakça açıklamalar yaparsan ben de bunları söylerim. Tüm Türkiye bilsin. Ayrıca bu zat on beş gün Avrupa Birliği Bakanlığı'nda görev aldı ve kovuldu sonra. Onu da Volkan Bozkır'a sorun neden kovulduğunu. Girmek istemiyorum. Sen nasıl oluyor da bugün askerimizle omuz omuza yürüyen kişilere DAEŞ'çi diyorsun? Senin problemin ne? Ne için söylüyorsun? Onlar ilerledikçe, zafer elde ettikçe Allahu Ekber dediği için mi rahatsız oluyorsun? Biz de Allahu Ekber diyoruz. Biz de mi DAEŞ'çiyiz? Bizim dinimiz DAEŞ gibi teröristlere mi kalmış? Onlar teröristtir. Hem de biz Allahu Ekber diyoruz. Senin, senin geçmişin gibi Tanrı uludur demiyoruz. İşte muhalefetin hali. Böyle zavallılar kalkmış askerimize ve teröre karşı. Peki sen acaba onların ideolojisini mi savunuyorsun da benim, benimsiyorsun da Marksist, Leninist, komünist, ateist ideolojisinde bu kadar onları karşı mücadele edenleri saldırıyorsun? Bana ne senin ideolojinden, senin inancından, ama takiye yapma. Sen o bölgedeki Kars, Ardahan, Iğdır bölgesindeki yiğitlerimizden hiç ders almadın mı? O bölgede birçok Azeri asıllı, Azerbaycan asıllı kardeşlerimiz de var. Onlardan mertlik öğrenmedin mi? Onlardan bir şey öğrenmediysen Strasbourg'da Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde Türkiye'nin yanında dimdik duran Samet Seyidov ve Ganire Paşayeva'dan da mı utanmadın? Milletin, milletin bazıları açık açık cüret gösterip hainliğini ortaya koyuyor. Şimdi terör örgütü oradan roket atacak, camide vatandaşlarımızı şehit edecek, evlerinde huzursuz edecek, evini yıkacak, kamplara atacak. Neymiş efendim de barış hakim olacakmış. Kime karşı? Barış dediğin şey ülkeler arasında olur. Terör örgütüne uyarıyı yaparsın, silahı bırak dersin, bırakmazsa tepesine inersin, gömersin. Yapılacak iş bu. Tıpkı, tıpkı Türkiye'nin dağlarında inlerine gömdüğümüz gibi. Orada da gömeceğiz. Bizde de efendim sonra Destekliyoruz harekatı deyip de sonra harekatı küçümsemek için veya iktidarı suçlamak için değişik yollardan saldırı yapanlar. Hele C H P'nin bir genel başkan yardımcısı var. Benim memurum da eskiden kısa bir süreli. Bu bakanlıkta bir tek AK Partili varsa benim deyip yalvaran bir zavallı. Şimdi partinin adını bile doğru söylemiyor. Şimdi gelmiş Özgür Suriye ordusuna çamur atıyor. Sen nasıl milli bir insansın? Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. Başka bir şey daha söyleyeyim ben size. O gün, o gün bakın bir saniye. Musul Başkonsolosluğumuz DAEŞ tarafından ele geçirilince bu zat bana bunu oradaki korumalar, özel hareketçiler ve çalışanlar söylüyor. Kayıt, ifadelerinin kayıtları da bakanlıkta. Korkusundan başkonsolos ben değildim diyen bir korkak bu. Ya biz bunları, biz bunları yani kimseye saldırmamak için, kimseyle uğraşmamak için bunları bugüne kadar söylemedik. Ama sen benim teröre karşı mücadelemde beni zayıf düşürmek için böyle alçakça açıklamalar yaparsan ben de bunları söylerim. Tüm Türkiye bilsin. Ayrıca bu zat on beş gün Avrupa Birliği Bakanlığı'nda görev aldı ve kovuldu sonra. Onu da Volkan Bozkır'a sorun neden kovulduğunu. Girmek istemiyorum. Peki be gafil, be gafil, sen nasıl oluyor da bugün askerimizle omuz omuza yürüyen kişilere DAEŞ'çi diyorsun? Senin problemin ne? Ne için söylüyorsun? Onlar ilerledikçe, zafer elde ettikçe Allahu Ekber dediği için mi rahatsız oluyorsun? Biz de Allahu Ekber diyoruz. Biz de mi DAEŞ'çiyiz? Bizim dinimiz DAEŞ gibi teröristlere mi kalmış? Onlar teröristtir. Hem de biz Allahu Ekber diyoruz. Senin, senin geçmişin gibi Tanrı uludur demiyoruz. İşte muhalefetin hali. Böyle zavallılar kalkmış askerimize ve teröre karşı. Peki sen acaba onların ideolojisini mi savunuyorsun da benim, benimsiyorsun da Marksist, Leninist, komünist, ateist ideolojisinde bu kadar onları karşı mücadele edenleri saldırıyorsun? Bana ne senin ideolojinden, senin inancından, ama takiye yapma.
Sen o bölgedeki Kars, Ardahan, Iğdır bölgesindeki yiğitlerimizden hiç ders almadın mı? O bölgede birçok Azeri asıllı, Azerbaycan asıllı kardeşlerimiz de var. Onlardan mertlik öğrenmedin mi? Onlardan bir şey öğrenmediysen Strasbourg'da Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde Türkiye'nin yanında dimdik duran Samet Seyidov ve Ganire Paşayeva'dan da mı utanmadın? Türkiye'nin hayallerini ve hedeflerini biz gerçekleştiremezsek başka hiç kimse gerçekleştiremez. Şöyle bakın, objektif bakın. Kendimizi beğendiğimizden değil, objektif bakın. Türkiye'yi kime teslim edebilirsiniz başka? Bugün Türkiye'de maalesef kamplaşmayı ben sevmem, ayrışmayı da sevmem. Ama milli duranlarla, milli olanların ittifakıyla milli olmayanların karşıtlığı maalesef görünüyor. Onlara destek verenleri uyardık. Onlara silah verenleri uyardık. Onlara ideolojik olarak sempati duyanlara da uyardık. Bu bir ter, bu bir terör örgütüdür. Ama dinlemediler. Ne dedi Cumhurbaşkanımız? Bir gece ansızın gelebiliriz. Yine dinlemediler. Şundan emin olun. Yaptığımız iş hukukidir. Meşru müdafadır. Uluslararası hukuka uygundur. Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesine uygundur. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tüm bu konuyla ilgili kararlarına uygundur. Ne gerekiyorsa diplomatik diplomasi için yaptık. Bilgilendirmeyi yaptık. Kimseden izin almadık. Ama herkese söyledik. Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya, aynı şekilde ilgili ülkelere, P beş ülkelerine, komşu ülkelere, hatta ilişkilerimiz iyi olmadığı halde rejimin İstanbul Başkonsolosluğu'na bile nota verdik. Her şeyi kurallarına uygun yaptık. Çünkü biz hukuk devletiyiz.